E, ilgili ama oyun sonra sıfırlandı. Yani o yüzden video kötü oldu. Şimdi yeniden başlayacağım. Bölüm bir. Şöyle başlayalım. Oyuna da tam alışamadım ama şöyle. Bandicam'de artık sınırsız, yani on dakikadan fazla video çekebilirim artık. Evet. Böyle başlıyoruz. İzleyelim. Zaten süre sınırı, sınırı yok artık. İstediğimiz kadar çekebiliriz. Buraları izleyelim. Dolabın içine saklanıyoruz. Başta güzel bir hikaye ama sonradan hüzünlü devam ediyor. Çıktık dolaptan. Evet. Şimdi biraz biliyorum şu an ne yapacağımı ama biraz şöyle öğrenmek istiyorum. Şuradan geçeceğiz ama dur dur. Bakın şuradaki biziz. Ee, normal HelloNeighbor'daki biz şurada. Şuradayız. Daha orada küçüğüz. Oyunun ses ayarları var mı acaba? Hiç bakmadım ona ama. Ses ayarları yok galiba. Aynen. Tamam. Neyse olsun. Buralar böyle. Burası açılmıyor. Neyse biz devam edelim. Şuraya da var. Tamam. Evet. Ve şimdi buraya saklanıyoruz. Sonra böyle işte. Tamam, güzel. Ve şimdi başladık. Şu kapıdan çıkınca başlayacak. <laughs> Çok değişik sayalım. One, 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 we. Dur, kafana şapka takayım. <laughs> Dur şöyle. Aman her neyse, biz başlayalım oyunumuza şimdi. Tamamdır. Başladık. Ne yapacağımızı biliyorsunuz az çok. Bu video bir on beş yirmi dakika olabilir. Zaten süre sınırımız yok artık. İstediğim kadar çekebilirim video. Gelme lan. Ne oldu? Gelmedin mi beni? Kuşun altındaki oyuncağı hemen al almakla başlayalım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şu an hala beni takip ediyor. Şimdi atlayalım buraları, geç geç geç. Space.
Heh. Evet, o orada. Biz şöyle devam edelim. Dur la, ben niye buraya gittim? Bizi görmesin de şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi parkur yaparak şuraya mı çıksam ya da nasıl taş falan bulmam lazım ya. Taşlar neredeydi? Şu başta vardı bir tane. Ha, şurada var. Hemen onu alalım. Gördü bizi ama olsun. Taşlar önemli. İlk önce şurayı kapatayım arkadaşlar. Bura önemli bir yer değil çünkü. Diğer taş için o zaman şuraya çıkmamız lazım. Burada bir tepe vardı. Nereydi lan? Tam karıştı. Şurası şurası. O tepeye çıkacağız parkur yaparak. Biraz zor çıkması ama çıkarız yani. Gelme lan. Tamam, gelmiyor. Gelse de yakalayamaz daha. Evet, burası da yani zor. O kadar kolay değil. Dur. Hop. Ha, buraya ben yine takıldım ya. Heh, tamam, şimdi çıktım. Şuraya. Şöyle. Tamam, çok güzel. Kulağım şey oldu ya. Şuraya da hadi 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 hadi. Helal. Şuraya da çık. Çok güzel. Şuraya gidelim. Şuraya. İyi çıktım ha. Aha. Açtım şam ağzımı. Lan araya düştüm. Heh. Buralar bayağı bir zor. Hadi oğlum. İşte bu, atladım buraya. Dur, buradan şuraya. Evet, çıktık. Şu koltuğun üstünde bir tane daha taş var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ama yine de söyleyeyim dedim. Dur. Şuraya. Buradan da buraya. Evet, bir oyuncak ve bir tane de taş. Bu oyuncağı da sepete atarız. Burada başka bir şey var mıydı diye bakıyorum. Yoksa atlayacağım çünkü. Böyle. Evet, bir şey yok. Televizyon var. Tamam. Gidelim o zaman. Başka bir şey yok çünkü. Evet. Tamam. Bu oyuncağı hemen atalım. Sonra taşla taşla. Ha tamam. Şuraya kapatacağız. Tamam, okey. Gidelim hemen. Gizli gizli gidelim de görmesin. Şunu atalım şuraya. Taşla şurayı kapatalım. Çünkü başka bir yerden oyuncak alacağız. Tamam. Şuradan oyuncak alacağız arkadaşlar. Şuradan şu şeyin içine. Biliyorsunuz. Göstermiştim. Geliyor geliyor.
Bakın. Evet. Şu an burada ama yakalayamaz bizi. Buradan çıkmayı bilmeyen arkadaş, arkadaşlar için E S C'ye basın. Sıkıştım diyeyim ve evet diyeyim. Oyuncakla beraber buradan çıkabilirsiniz. Sesini biraz kısalım. Şöyle space'te başlangıç noktasına atıyor böyle oyuncakla birlikte, gördünüz. Şu vana, vanayı da alalım hadi. Yok gerek yok, buna çok gereksiz bir şey. Şurada heh, et var. Bu etle aslan oyuncağını çıkaracağız. Hızlı yapıyorum. Bu nereye gönderebiliyor? Ha, şu an gönderemez ama dur dur. Buna yetmiyor şu an. Bu arada hemen şu taşı da oradan alacağım. Başka bir yere koyacağım. Bu oyuncağı atmayı da bekleyeceğiz. Gelmeden. Ha geliyor, tamam. Gel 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 sen gel, sıkıntı yok. Ulan tutalım şimdi. Lan ağaca. Şuraya saklanalım da gelmesin. Bıraksın peşimizi. Nerede ki o? Ama görmez beni zaten. Şöyle gidelim. Bakın bu oyuncak böyle çıkıyor. Evet. Tamam gel buraya. Bunu da aldık. Bu taşla şurayı kapatacağız bu sefer. Şurayı. Şuraya tamam. Çok güzel. Lan. Oğlum orada ne yapıyorsun? Dur bir saniye. Arkaya gitti. Tam taşı koyacağım yere gitti ya. Ama taşı koyacağım diyorum. Zıplayacağım yere gitti. Dur. Şu oyuncağı şöyle gizli gizli atayım da şundan. Gördü. Tamam ben buradan zıplarım sonra kadar. Aga be yetişiyordum da olmadı. Heyecan yaptım. Tamam çok güzel. Bu taşla da şimdi ee, şurayı kapatacağız. Sonra da buradan zıplayacağız. Üst kat, üst kata çıkacağız. Burada. Şöyle yapayım. Koş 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 koş. Çok güzel. kırk sekiz F P S. Yine iyi F P S'imiz. Bakın şurada sol üstte gösteriyor kırmızı. Yani otuzdan iyi en azından. Ne yapalım? Buna da şükür. Gayet iyi bir F P S bence. Şimdi şuraya ikinci katına çıkacağız oranın. Oo, çok çıktık ama biz yine de Bakın buranın taktiğinde bakın şöyle tam dibe gelin. Şöyle D'ye basın sonra direkt A'ya. Evet çok güzel yaptım gerçekten.
Heh, bakın buraya gelmek daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bir sağ hemen hemen sağ. Ay. O kolay arkadaşlar, hemen panik yapmayın. Ben yapamadım şu an. Şimdi gitsin. Yapacağım onu ben birazdan. Abi gitmiyor ki. Heh, ne kadar mantıklı bir şey yaptım. Olmadı. Abi zıplatmıyor. Ee, gidiyor. Git git git. Git lan. Oğlum eğildi oraya ama ben ne yapayım ya? Yapacağım arkadaşlar, bekleyin. Bakın. Buraya gelin. Tamam mı? Sonra zıpla ama zıplamaya abi ne kadar değişik ya. Yapıyorum yapıyorum bekleyin. Space benim zıplama tuşum olmadığı için kafam kafam karıştı. Zıplama tuşunuza basın. Büyük ihtimal space'tir sizde. Sonra böyle gelin. Nerede lan? Ha, bir tane daha ineceğiz. Şöyle tam uca gelin. Space'e basın. Ha, X'e basıyorum. Benimki X çünkü. Benim space tuşu çalışmadığı için. Mükemmel attık. Biraz zaman aldı ama durduramadım videoyu da, kusura bakmayın. Şimdi bu taşı da buradan alacağız. Ama ne diyorum ben? Şuradaki taşı kafam karıştı ya. Bekleyin, dur dur. Ee, nasıl yapacağız oğlum? Şu taşı şuradan alalım. Nereye? Şuraya koyacağız arkadaşlar. Burada da işimiz kalmadı. Gel gel. Hop. Şöyle. Tamam. Oradan zıplayıp şuradaki oyuncağı da alacağız. Kuş görme beni. Gidemedik mi? Gittik, tamam. Çok güzel gittik. Çok uca gittik. Oha. Şuraya bakın. Ayağım boşlukta şu an. Evet, bunu da aldınız mı tamamdır. Buradaki işiniz de bitti demektir arkadaşlar. Bitmedi aslında. Şuraya atlayacaksınız. Şurada da oyuncak. Buraya dikkatli atlayın. Buradan ben çok düştüm. Radyo sesi geliyor, kusura bakmayın. Şuraya gidip hemen bunu da atalım. İki, iki oyuncağı da burada. Geldi. Ha, geliyor, tamam. Ben ne yapacaktım?
Tamam, hatırladım. Şimdi bakın. İyi izleyin ne yapacağımı. Şunu alıyoruz. Buraya kapatıyoruz. Bakın buraya. Gelin tekrar. Ay buradaymış lan. Şu şeyin üstüne. Dolabın üstüne. Burada da oyuncak var ya. Bunu da alın. Geri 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 geri. Tam isabet. Bunu da alın. Şuradan çıkın. Sonra. Ha, burada bir şey var mıydı lan? Ona göre atlayacağım. Ha, yokmuş. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Buradan zıplayacağız arkadaşlar. Buradan değil lan. Yok yok yok, kafam karıştı. Ha şurası şurası, kafam karıştı, özür dilerim. Bakın oradaki taşı alacağız. Bu taş değil. Şu taşı alacağız. Oraya koyacağız. Al. Tamam, koy yere, buradan geliyor bu. Taşı buraya koyacağız. Şöyle lan koy. Şimdi oraya gidip oradan zıplayacağız arkadaşlar. Ne kadar yüksekten atlarsanız atlayın ölmeyin. Ölmeyin. Buradan şimdi zıplıyoruz. Ee, ne zıpladım be. Buradan parkur kuş gelecek arkadaşlar şimdi. Evet. Tamam, bu kuşun yumurtası oyuncak değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bazıları öyle sanıyor. Oyuncak, bunu isterseniz atın. Önemli bir şey değil yani. Arkadaşlar şimdi şuraya atlayacağız ama ilk önce şuradaki oyuncağı alalım. Şurada oyuncak yok muydu lan? Burada oyuncak yok muydu? Dur şuradan çıkmamız lazım. Ya burada oyuncak yok muydu ya? Neyse oraya bakarım ben. Şu dolaba atlayın bakın. Dolabın tam tepesine atlayın. Şurada bir oyuncak var çünkü, onu alacağız. Sonra dolabın içine. Bakın şunu alın. Sonra dolabın içine atlayın. Bu basit zaten. Sonra da şu tabancayı alacağız. Bu, bununla çünkü kuşu vuracağız. Bunu da hemen atalım sepete. Heh, tamam. Orada bizimki gidiyor. Hemen atmalıyız. Attıktan sonra direkt kaçın. Tekrar aynı yere gidin. Bakın böyle atıyorsunuz. Ben kullanma tuşunu R yaptığım için R tuşuna basarak atıyorum. Siz de aynı şekilde öyle yaparsınız. Benim elim öyle alıştı.
Buradan şimdi zıplayın. Tamam. Bakın burada da oyuncaklar vardı işte ama ben çok yanlış atladım şu anda. Hatta bayağı yanlış atladım. Tekrar atlayacağız. Böyle atlamayın. Shift'le koşarak atlayın. Dur. Koşsana oğlum. Buraya gitmemiz lazım. Şu ikisini bakın alın şöyle. Sonra tabancayı seçin. Şurada kuşu vuracağız bakın. Kuş uçuyor ya. Böyle bir yere doğru atın, o illa ki ona çarpar. Bakın çarptı bile. Ben kuş olayını çok iyi atlarım. Bazıları yarım saat uğraşıyor ama aslında kolay bir şey. Evet şu an üç oyuncak daha var elimizde ve onları da atacağız. Saat bayağı ilerlemiş bu arada. Durun, bu bizim eleman nerede? Ha bak pusmuş oraya, bak bak. Bak şuna bak. Dostum. Lütfen beni. Sen hatta gel buraya da uzaklaştırayım seni, gel gel. Gel. Seni uzaklaştıralım da arkadaşlar sonra yapacağız. Gel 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 gel. Tamam bu kadar yeter. Bunları şimdi hep atacağız arkadaşlar şuraya. Attım ama yakaladım onu. Son anda attım o diğer oyuncağı da. Bakın saat bayağı ilerledi. Çok az oyuncak kaldı. Şimdi kutulu, kutulu bir bölüm vardı. Ha, orada diğer taraftaydı. Tamam okey okey okey. Oraya gitmek için şu, şuradakini. Aynen bakın şurası. Orada da oyuncak var. Tamam. Şunu alacağız. Kaç buradan? Oraya koyacağız. Orada işimiz kalmadı çünkü. Şuraya koyacağız bakın. Evet şimdi şu kutuların olduğu yere atlayacağız arkadaşlar. Burada zor arkadaşlar. Buraya herkes atlayamaz. Biraz yani iyi atlamanız lazım şu kutunun üstüne. Zorlanabilirsiniz ama inşallah yapmışsınızdır. Dur. Şimdi bu oyuncağı ataca-, atacağız ama başka hangi oyuncaklar neredeydi yani diğer oyuncaklar? Te-, pek aklıma değil ama onları da buluruz illaki. Bunu da hemen atalım. Arkadaşlar bitireceğim gibi sanki. Ha köstebek falan var. Bakın arkadaşlar bir sürü kutu alın yanınıza. Köstebekleri falan kapatacağız.
Daha onlar var doğru ya. Bakın. Kutular nerede? Başlangıçta da var ama. Lan. Sağ olun, beni başlangıca gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Burada kutular vardı çünkü. Herhalde. Heh, bakın burada. Bu tabanca e, işinize daha yaramaz herhalde. Bakın buraya bırakın. Yaramayacak zaten. Şapka oyuncak değil bu arada. Dört kutuyu alıp. Gördüğünüz boş köstebek deliklerine koyun arkadaşlar. He, tabanca işimize yarayacak çünkü daha şey var. E, maymunu çıkartacağız ağaçtan. Tabancayı alın arkadaşlar. Bırakmayın. Alın bakın gelin. Tabancayı alın arkadaşlar. Özür dilerim. Nerede bıraktıysanız alın tabancayı. İlla ki lazım çünkü bize. Şimdi şu ağacın yanına gideceğiz ama boş köstebek deliklerini de böyle kapatın bakın, tamam mı? Kutularla kapatın yeter onları. Direkt ben maymunu çıkarayım mı? Bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle vuruyorsunuz düşüyor arkadaşlar. Düştü mü acaba? Aa bak bakın düştü. Ağaca böyle vuruyorsunuz. Alamadım ki ya. Yerim yok, alamadım. Neyse ağacın oradaydı o hayvan. Daha tabancayla, tabancayla işimiz yok. Ben bunu buraya bırakıyorum. Onu hemen alacağım oradan da, dur kaybolmasın. Bakın burada. Bunu alın, tamamdır. Şimdi boş köstebek deliklerini kapatacağız. Bakın burada da bir tane var. Köstebekler daha çıkamasın diye kapatıyoruz. Şu maymunu hemen atayım bana çünkü kutu lazım olur. Bakın şurada da var bir tane. Allah'tan beni görmedi ama. Belki de şu an bitti ama bitmedi galiba. Köstebeklerin olduğu delikler başka nerede vardı? Oralara gittik. Aha burada da var bakın. Burayı da kapat. Kapatamadım. Ha, bunu dolandırıyorum şu anda. Kapattık. Kaç kaç kaç. Bakın şurada köstebek bakıyordu bana. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Heh. Kaçıyor musun yine? Bakın bitti arkadaşlar oyun herhalde şu anda. Son oyuncaktı herhalde. Ya da bilmiyorum, belki de son değildi. İnşallah sondur da uğraşmayalım arkadaşlar. Ya hayır son değil, bir oyuncak daha var. Son oyuncak. Nerede olabilir ki? Nerede olabilir ki ya? Allah Allah. Nasıl bulacağız ki şimdi? Ne vardı lan daha? Şuraya ben bir daha bir çıkayım. Belki orada bir şey daha vardır.
Yok burada bir şey yok daha ya oğlum. Yok ki burada bir şey daha. Bakın şey yapacağım. Ayarlar. Oyun. İpuçlarını bir kapatayım. Sonra tekrar açayım. Okların bana yardım etmesi lazım şu anda. Bir ok mok görüyor musunuz? Ok göstermesi lazım ya, öyleydi. Yardım etmesi lazım oyunun şu anda. Çünkü bulamıyorum. Ne oluyordu burada? Oğlum burada ne işi var? Burada bir şey yok. Durun. Şuraya gidelim. Nerededir ki? Nasıl bulacağız ya? Nerede olabilir ki arkadaş? İşte böyle son bir tane oyuncak kalıyor, sonra bulamıyoruz ya yani. Dayı koy şunu ya. Tamam koyduk ama. Aç bakalım. Ha, kuşun altındaki oyuncak. Doğru ya. Bakın bu. Nasıl unuttum bunu? Ve oyun bitiyor arkadaşlar galiba. Arkadaşlar oyun bitiyor herhalde. Ve aynen arkadaşlar, oyun şu anda bitti. Bakın. İlk bölümü bitirdik. Niye tek bölümde bitirdim anlamadım ama sizin için. Vallahi mükemmel ha. Evet çok güzel şu anda. Kaşıklarını değiştiriyorlar. Bunlar her zaman böyle yapıyor. Evet. Güzeldi ya ilk bölüm. Gayet iyiydi. İkinci bölüme başlayacağız ama ben oynamayacağım ikinci bölümü. Bir dahaki bölümde oynarım. Evet arkadaşlar. Ya bu şekilde ilk bölüm bitiyor. İkinci bölümde hırsızlık yapıyoruz. Para çantaları topluyoruz. Onun da bir animasyonu var işte böyle. Bu bölüm bayağı kolay. Yani burada hiç zorlanmazsınız. En çok ateşli bölümde ben zorlanıyorum. Orayı hiç geçemedim. Orayı nasıl geçeceğim hiçbir fikrim yok. Bakın. Normal HelloNeighbor videoları da gelecek arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben de oyundan çıkayım şöyle. Çıkış. Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.